Merhabalar. Sizlere kayar kapı kontrol kartının bağlantısını ve dikkat edilmesi gereken hususları anlatacağım. Kapımızın ilk önce montajını yaptıktan sonra, kayar kapımızın da montajını yaptıktan sonra dikkat etmemiz gereken ilk önce husus kapımızın hangi yönde açılıp kapandığına ve switchlerimizin doğru yönde olup olmadığına bakmamız gerekmektedir. Bunun için motorumuza tetik verip switch'imizin doğru yönde çalışıp çalışmadığına bakmamız gerekmektedir. Şu anda kapımız açılıyor ve switch'imiz doğru yönde çalışmaktadır. Bunu şu anda biz kapımızın içten bakarak sağ tarafa montajını yaptık ve sol tarafa kapımız kapanacak şekilde ayarladık. Bunun için fotoselin de mesela nasıl doğru çalıştığını anlamamız için burada bir kısa devremiz vardır. Bunu normalde fotoseli bağladığımızda bu kısa devreyi kaldırıyoruz. Fotoselimiz devreye girmesi için. Kapımızı kapat tuşuna basıyorum. Şu anda kapımız kapanıyor. Kısa devreyi kaldırıyorum ve şu an kapımız doğru yönde fotoselimiz işlemektedir. Kapımızın kapandığı şekilde. Şimdi motorumuzun yönünü değiştirmek istersek, yani motorumuzu sol tarafa montajını yaptık ya da artık ne tarafa montajını yaptıysanız sağa doğru kapanıp sol tarafa doğru açılmasını isterseniz 10 ve 12 numaralı kabloların, yani siyah ve kahverengi kabloların yerini değiştirmemiz gerekmektedir. Kablolarımızın yerini değiştirdikten sonra bu switch yönünü ayarlar. Buradaki dip switch'imiz de motorumuzun yönünü ayarlamamız gerek sağlar. Motorumuz şu anda çalışacaktır ama switch kapatmayacaktır. Çünkü ters olduğu için. Tekrardan ters yöne kapattım gördüğünüz gibi. Motorumuzun switch'ini çekiyorum. Şu anda doğru konumda çalışacaktır. Şu an motorumuz açıyor ve durdurdu. Motorumuz şu anda kapatıyor, durdurdu. Şimdi fotoselimizi test etmemiz gerekiyor. Motorumuz şu anda açtı. Motorumuz şu anda kapıyı kapatıyor. Sağ tarafa doğru kapatıyor. Fotoselimizin kısa devresini aldım.
Ve motorumuz tekrar geri açmaya başladı. Fotosel bağlantılarını yapmak için burada 1, 2, 3, 4 numaralı klemensleri kullanıyoruz. Artı en başa, eksi ikinci sıraya, koma üçüncü sıraya, fotoselin diğer ucu, tetik ucu da dördüncü sıraya giriyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi kom, tetik ucu artı eksi olarak fotoselimize bağlamış bulunmaktayız. Fotoselimiz kabloludur. İki tarafa da karşılıklı kablo çekmemiz gerekmektedir. Aynı şekilde diğer fotoselimize de artı eksi vermemiz gerekmektedir. Fotosel bağlantılarını yaptıktan sonra, tetik uçlarını bağladıktan sonra, buzzer'ımızı buradan çıkardıktan sonra, bundan sonra kayar kapı motorumuz fotoselle çalışacaktır. Fotosel takılı olmadığı takdirde kapımız kapanmayacaktır. Eğer ki tek tuşla kullanmak istersek, yani 4 tuşla kullanmak istemezsek kayar kapıda, buradaki 1 numaralı dip switch'i 10 konumuna getirmemiz gerekmektedir. Şu anda tek tuşla açıp kapatmaktadır.